Herkese merhaba. Harika bir tarif buldum internette ve heyecanla yapmak istedim sizlerle birlikte. Vegan burger yapacağız. Canınız böyle pisleşmek istediğinde abur cubur yerine yiyebileceğiniz hamburger ya da pizza yerine yapabileceğiniz çok kolay bir tarif bu. Elimde rendelenmiş, kabuğuyla rendelenmiş bir büyük tatlı patates var. Tatlı patatesi çok seviyorum. Bence çok büyük lezzet katıyor yemeklere ve C vitamini deposu. Kabuğunu ziyan etmeyin lütfen. Beraber rendeleyin. Şöyle bir yarım uzun dilimlenmiş kırmızı soğanım var. 2 diş sarımsağım var. Sarımsak tozu da kullanabilirsiniz. Tarifte toz veriyor ama benim elimde bu var zaten. O yüzden bunu kullanacağım. Şöyle yarım bardak kadar barbekü sosum var. Migros'tan aldım. Ben de evde yapabilirdim ama birazcık tembelliğim üzerinde. Bir de yine Migros'tan aldığım kajun baharatım var. Migros'ta olmasaydı hiç uğraşmazdım bu baharatlarla. Fakat oradan rahatlıkla temin edebilirsiniz. Şimdi öncelikle bir de avokado ekleniyor buna. Fakat benimki gördüğünüz gibi taş gibi maalesef. Bu seferlik ben ekleyemeyeceğim. Şimdi öncelikle tatlı patatesi soğanla birlikte kavuracağım. Ve toz olmadığı için benim sarımsağı da ekleyeceğim buna. Hepsini kavuracağım. Ama tozunuz varsa önce tatlı patatesle soğanı kavurun. Daha sonra sarımsak tozunu, barbekü sosunu ve kajun baharatını ekleyin. Yine birazcık tavada çevirin. Daha sonra bunu hamburger ekmeğine birazcık mayonez sürüp üzerine böyle köfte şeklinde koyacağım. Ve üzerine de normalde avokado, bir kaşık avokado ezmesi ekleyeceksiniz. Bu bir köfte değil, köfte diyorum ama biraz daha gevşek bir kıvamda. O yüzden köfte beklemeyin ama çok leziz olacağını düşünüyorum. Çünkü malzemeler müthiş. Umarım siz de denersiniz. Ben süreçleri videonun sonunda paylaşacağım ve tabii ki tarifi de videonun altına yazacağım. İnşallah yaparsınız ve hoşunuza gider. Afiyet olsun.